Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Hamza abinin tanıttığı gibi e, KLAPE piston küreli yatağımıza başladık. Birinci operasyonumuzu bitirdik. İkinci operasyonumuzda küre kısmını hazır hale getirdik. Şu an çalışır vaziyette ama delikleri delinmek üzere şu şekil dikişleme merkezine, C N C dikişleme merkezine aktaracağız parçamızı. Bu dört bin yüz kırk bir malzememiz. Bu malzemeyi iki eksenli C N C tornada işledikten sonra şu hale getireceğiz. Bu hale getirdikten sonra da iki işlemimiz daha var. Krom kaplama işlemi uyguladıktan sonra parçamız hazır hale gelmiş olacak. Ee, yanlarda e, gres basmak için gres...
Uzatmaya gerek yok kardeşim. Böyle çalışıyor işte. Bitti.
Aşağı yukarı mı yukarı aşağı mı?
Aşağı yukarı bitti.
Bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor.
Bu kadar parça. Size montajlı halinde göstermek istedim. Yanlarda KLAPE piston tırnağı dediğimiz iki tane tırnak var. Bu tırnak sabitleyici tırnak ve buradan e, yağlama yapacağım grasörlük deliği dediğim, burada gres basma, yağ basma deliğimiz var. Buradan yağ aldığı zaman bu topumuz daha rahat hareket ediyor, daha yumuşak hareket ediyor. Piston görevi görüyor. Bir önceki videomuzda da zaten bunun çalışma şeklini, makinenin üstündeki konumunu sizlere anlatmıştık.
Selam kıymetli dostlar. KLAPE piston küre yatak. Bunun ismi küre yatak arkadaşlar.
Merak ettikleriniz, eksik kalan yerleri oradan da takviye yapıp bakabilirsiniz. Talaşlı imalat ve me- mekanik üzerine her şey için BETOMAK Grup pompayı takip etmeyi unutmayın. Arkadaşım makine mühendisi Abdülsamet Karslı, ben C N C operatörü Bülent Kopar. Hepinizi seviyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.